Sezer Öztürk ve arkadaşı yol verme meselesi yüzünden Paşaköy mevkiinde mangal yapan Halil İbrahim S., babası ve ağabeyi ile tartıştı. Tartışma sonucu Öztürk'ün lüks otomobilinden ateş açıldığı ve olay yerinden kaçarak uzaklaştığı iddia edildi. Ateş sonucu Halil İbrahim S. hayatını kaybederken baba Haydar G., ağabey Duran S. ve arkadaşları Sezgin Y ile Metin A ise yaralandı. Bu gelişmelerin üzerine Sezer Öztürk'ün kim olduğu ve ne iş yaptığına dair detaylar gündeme geldi. Peki Sezer Öztürk kimdir? Hangi takımlarda oynadı? 3 Kasım 1985 yılında Almanya'da dünyaya gelen Öztürk, çocuk yaşta burada Türkler tarafından kurulmuş Türk Gücü Velbert altyapısında futbola başladı. Ardından sırasıyla SSVG Velbert, TVC Velbert ve Rot-Weiss Essen'in altyapılarında boy gösterdi. Rot-Weiss Essen'de oynarken Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin güçlü ekiplerinden Bayer 04 Leverkusen'in dikkatini çekti ve Bayer 04 Leverkusen'in altyapısına geçti. Sonraki sezon Bayer Leverkusen'le profesyonel sözleşme imzaladı ve 4. Ligde mücadele eden ve Bayer Leverkusen'in ikinci takımı olan Bayer 04 Leverkusen'de düzenli olarak oynamaya başladı. Kariyerinin ilk maçında takımı Essen'e 2-1 yenilirken kariyerinin ilk golünü attı. Öztürk 2003-2004 sezonunda A takıma yükseldi. Burada fazla forma şansı bulamayan Öztürk 23 Ekim 2004 yılında 7 lig karşılaşmasına çıkabildi. Şampiyonlar Ligi kadrosuna dahil edildi. 18'e alındı ancak forma şansı bulamadı. Ardından Türkiye'ye gelen Öztürk Manisaspor'a transfer oldu. Öztürk 2008-2009 sezonunda Bank Asya 1. Lig'de mücadele ederken takımının şampiyon olup Süper Lig'e çıkmasına katkı sağladı. 2009-2010 sezonunun ilk yarısında Manisaspor'la 7 kez sahada yer alan Sezer, ara transfer döneminde Eskişehirspor'a gitti. Sezer Öztürk burada 16 karşılaşmada boy gösterirken bir gol atabildi. Almanya genç milli takımına davet edildi ancak tercihini Türkiye'den yana kullandı ve ilk defa milli formayı Türkiye U15-6 milli futbol takımında 19 Ekim 1999 tarihinde Romanya ile oynanan karşılaşmada giydi. Sezer ardından genç milli takımlarının bütün kademelerinde görev aldı. İki kez A milli takımda boy gösteren Sezer Öztürk, bir kez A2, bir kez 21 yaş altı, 7 kez 20 yaş altı, 18 kez 19 yaş altı, 5 kez 18 yaş altı, 2 kez 17 yaş altı, 4 kez 16 yaş altı, 8 kez de 15 yaş altı milli takımda forma giydi. 1,5 yıllık Eskişehirspor macerasından sonra 2011-2012 sezonunda 2 milyon 750 bin euro ve Abdülkadir Kayalı takasında 5 yıllık sözleşme imzalayarak Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ancak sakatlıklarından dolayı forma şansı bulamadı. Beşiktaş, Sezer Öztürk'ün transferi için Fenerbahçe'ye 1 milyon 500 bin euro bonservis bedeli ödeyerek futbolcuyu kadrosuna kattı. Sezer Beşiktaş'la 3 yıllık sözleşmeye imza attı ve 10 Ekim 2013 tarihinde İbrahim Toraman'la yaptığı kavgadan sonra sınırsız olarak kadro dışı bırakıldı.
2014-2015 sezonunda kadroda düşünülmeyen Sezer, 2014-2015 transfer döneminin son gününde Başakşehirspor'a kiralandı. Ancak burada da forma şansı bulamamış ve sözleşmesini feshederek Beşiktaş'a dönmüştü. Şike davası kapsamında 3 Temmuz 2011'de şike yapmak iddiasıyla gözaltına alındı. Verdiği ifadenin ardından tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen şike davasında tutuksuz olarak yargılandı ve beraat etti. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.